Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere büyüleyici bir sanatçı olan Georgievna Simonova'nın hayatını ve sanatını tanıtacağız. Georgievna Simonova, bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu bir Ukraynalı sanatçıdır. Sanatının özü, anlatıları hayata geçirmektir. Eşsiz yeteneğiyle her biri birer sanat eseri olan resimler yaratır. Simonova, geniş kitlelerin dikkatini çeken Ukraine's Got yarışmasıyla ün kazandı. Performanslarında kumları ustalıkla kullanarak izleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkarır. Resimleri izlerken hikayelerin canlanmasına tanıklık ederiz. Georgievna Simonova sanatını sadece güzellik sunmak için kullanmaz, aynı zamanda güçlü bir mesajı ifade etmek amacıyla da resimler yaratır. Savaşın yıkıcı etkileri, sevgi ve umut gibi evrensel konular, kum sanatının aracılığıyla anlatılır. Simonova, sanatını bir araç olarak kullanarak sosyal konulara da odaklanır. Toplumsal adaletsizlik, çevre koruması ve çocuk hakları gibi meselelerde farkındalık yaratmaya çalışır. Sanatıyla insanları harekete geçirmeyi hedefler. Georgievna Simonova, kum sanatını kullanarak izleyicilere derin bir deneyim yaşatır. Sanatının aracılığıyla duygusal bağlar kurar, insanların kalplerine dokunur. Her bir resim, anlatılan hikayenin bir parçasıdır. Bugün sizlere, dünya çapında büyük bir hayran kitlesi olan Georgievna Simonova'nın hayatını ve sanatını tanıttık. Kum sanatıyla izleyicileri büyüleyen ve düşündüren bu sanatçının eserlerini keşfetmeye devam edin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Georgievna Simonova'nın sanatını daha yakından incelemek ve güncel projelerinden haberdar olmak için onu sosyal medyada takip edebilirsiniz. Ayrıca, eğer henüz yapmadıysanız, kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve takip etmenizi öneriyorum. Sanatla dolu bir gün geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.